Herkese yeni bir günden daha merhabalar. Bugün cumartesi günlerden, gördüğünüz gibi bu aralar maşallahım var. Böyle peş peşe peş peşe video çekiyorum. Böyle içimden geliyor, çok enteresan. Hani üşenmiyorum yani. Enteresan derken o normalde içimden gelmesi zaten yapmam. Ama böyle bir üşengeçlik falan hiçbir şey olmuyor. Her neyse, üşengeçlik aslında şu saate kadar vardı. Saat neredeyse 1.30-2 civarında şu anda. Sabah 10.30 falan gibi kalktık, kahvaltımızı yaptık çocuklarla. Hakan'ın birazcık işi vardı dışarıda, onu halletti, geldi. Sonra kahve içtik, sonra tekrar <laughs> dışarı çıktı. Ben de o saatten beri böyle sadece salonun perdesini söktüm. Makinede yıkanıyor. Dedim ki ama o yıkanırken biraz şöyle uzanayım dedim. Çınar'la öyle birazcık takıldık. Dedim ki kalkıp kendime gelmem lazım. Aynadaki tipime bir baktım. Bu şekilde dedim asla kendine gelemezsin Özlem. Hemen şöyle bir şeyler sürdüm. Yine gelmedim ama en azından daha iyi hissettiğim doğrudur. Şimdi ne yapacağız? Salonu temizleyeceğim bugün. Bahsetmiştim ya, inşallah bugün o günlerden. Dün inanılmaz bir fırtına ve yağmur vardı akşam. Ama şu anda böyle hafif güneşli ama mutlaka yağmur yine yağacak. O yüzden böyle cam sileceğim diye kendimi parçalamayacağım. Tabii ki sileceğim ama öyle çok hani haldır uldur böyle kendimi çok yormayacağım yani. Mutfağı da bugün halleder miyim bilmiyorum. Bakalım işte bir şekilde halledeceğiz mecbur. Şöyle küçük bir kahve alışverişi yaptım. Şimdi şundan almıştım bu ay başında. Yani ne kadar olmuştur? Bugün ayın 11'i mi 12'si mi? Hani 10-12 gün falan olmuştur. Bir tanesi bitti. Bir tane de şöyle yanında şöyle bir tane 100 gramlık paket almıştım. O şu anda bu. Yani içindeki o 100 gramlık paket bitmek üzere. Aşırı derecede kahve tüketiyoruz ve olmayınca canım sıkılıyor yani. Hani öyle bir şey olmasın <laughs> dedim. Tchibo'nun bu kahvesi çok güzel. Geçen seferde de almıştım ben bunu. İndirime girmiş. Tabii ki bir yine indirim kovalayıcı olarak bir tane bundan aldım. Tchibo'nun Gold'u. Harbiden gerçekten de çok lezzetli. Sonra yine bu Türk kahvesine çok zam geldi biliyorsunuz Mehmet Efendi'ye. Ben de ondan başkasını içemiyorum. Böyle geçen haftalarda Tchibo'nun Türk kahvesini ilk defa görüyorum bu arada. Daha önce hiç görmemiştim. Daha önceki videomda bahsettim mi onu da bilmiyorum. Sanki şu an anlatınca konuşmuşuz gibi geldi ama. Neyse, bunu birine de söylemiş olabilirim. Tchibo'nun Türk kahvesi şu şekilde. Yani yeni mi çıktı bilemiyorum, zannetmiyorum. Yani hep vardır herhalde. Ben ilk defa denedim geçen hafta dediğim gibi. Yani çok başarılı. Gerçekten Mehmet Efendi'den sonra kesinlikle içebileceğim bir kahve. Yani bu BİM'inkini içemiyorum, A101'inkini içemiyorum. İçemiyorum yani gerçekten asla tat almıyorum ve hiç güzel gelmiyor. Kahve keyif işidir. Güzel olmadıktan ve sevmedikten sonra da içmenin
Ama sen bana benim için neden bir şey almadın?
aldım.
Ne oldu?
Meyve suyu. Ben bunları geçen hafta aldığım zaman 6 lira falan, 5.99'du. 2 paket aldım. Dedim ki sevmezsem burada anneciğim.
Ay, tabletim nerede? Bur. Ü, E, 8, 8, 8.
Yani sevmezsem boşuna ziyan olmasın dedim. Ama çok beğendim dediğim gibi. Şimdi yine 2 tane daha aldım Türk kahvesi. 2 tane Tchibo'nun aldım. Yine 2 tane de Mehmet Efendi'ninkini aldım. Neden aldım? Mehmet Efendi şu anda 13,5 falan. Bim'de bile 13,5'tu vallahi dün öyle gördüm. Bunu da 9 liraya görmüşken dedim ki bundan da 2 paket daha alayım dedim. Çünkü Tchibo'dan 2 tane alabiliyorduk. Fazla alsaydım fazla alırdım. Bu arada bu 7 liraydı. Bu da 9 küsür. Bu 6.99 7. Bakayım şuradan ya. 2 tane Tchibo kahve 15.90 tutmuş. Ama neyse işte öyle ya. Sonra ranch sosumuz bitmişti. Şöyle Tat'ın bir tane ranch sosunu gördüm. Ondan aldım. Bir de şöyle ton balığı aldım bir tane. Üçlüydü bu da. Şöyle küçük küçük. Bu iyi oluyor. Yani tam böyle bir salatalık, bir porsiyonluk. Küçüklüğü o yüzden bence gayet iyi. Gramajı yani. Bir tane de meyve suyu aldım şöyle. Bu kadar. Bunları öz kuruşlardan almışım bu arada. Trendyol Market'ten aldım da. Böyle şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Elbette bir tane kahve içeceğim. Ondan sonra ya Bismillah diyeceğim ve işlerime başlayacağım. Salonum zaten biliyorsunuz çok fazla kalabalık yok. Eşya kalabalığı. O yüzden çok çabuk toparlanıyor ve temizleniyor. Sadece orada beni yoracak olan şu anda camların silinmesi. Onu da ben size bahsetmiş miydim bilmiyorum. Markanın adını unuttum. Ya yine hani bunları da daha önce gösterdim mi bilmiyorum ama sanki göstermedim diye hatırlıyorum. Bayağı da oldu alalı aslında. Böyle araya çok ara verdiğim video zamanlarında almıştım. Sanıyorum göstermedim diye hatırlıyorum. Şu Silva'nın bu cam bezi, ya inanılmaz memnunum. Anlatamam size. Gerçekten çok çok başarılı. Hem cam hem ayna. Hani ayna için ayrıca almadım. Çünkü camlar böyle çok pis, leş gibi falan o şekilde silmiyorum. Ne yaptığımı söyleyeceğim size. İlla ki bakın mesela şöyle siyah lekeler oluyor. Şu camın lastiğinin siyahı geçiyor ya. Çok böyle aman aman kirli olmadıktan sonra da böyle kaynatma falan yapmayacağım. Benim bir tane başka bir markanın yeni evlendiğim zaman cam bezim vardı zaten. Aynı özellikli. Ben onu yıllardır kullanıyorum ki hala kullanıyorum ama artık eski performansı tabii ki kalmadı. Çünkü ben onu makinede falan da yıkadım.
Ama yine de toz almak için falan gayet başarılı. Ben ne yapıyorum? Öncelikle zaten şu camın kenarlarını cifliyorum, bir şeyler yapıyorum ya. Oraları cifledikten sonra böyle cam çok çamurluysa böyle bir kat camın kendisinin şeyini de siliyorum o şeyleri yaparken. Çok detaylı aman aman değil yani. Şöyle üstünden alıyorum. Daha sonra bunu güzelce yıkayıp temizleyip iyice sıkıp. Bunun esprisi böyle tamamen güzelce sıkmak. İyi sıkarsanız tertemiz, böyle hani hiçbir şekilde leke falan bırakmadan çok güzel siliyor. Bir de şey almıştım. Koltuk silme hem bezi hem de aparatını. Bunu da böyle yüzeysel kullandım. Böyle çok detaylı kullanmadım. Belki şimdi bir kat yine koltuğumda tozunu pisliğini alırım diye düşünüyorum. Şimdi bir kahvemi içeyim. Ondan sonra başlayacağım. Böyle çok fazla oyalamayayım kendimi ki başlayayım güzelce. Sonra rahat rahat oturayım. Yemeklerim var bugün. Biliyorsunuz dünden bezelye ve pilav yapmıştık. Öyle. Hakan da arabamı yıkattı. Yakıtımı falan aldı. Ama yağmur yağacak yine. Ya ben normalde bizim ofisin orada yıkamacı vardı ve hani telefon açıyorduk, geliyordu, alıyordu arabayı, arabaları yıkatıp tekrar geri getiriyordu. Öyle çok rahat oluyordu yani. En kötü işte 2 haftada bir falan yıkatmış oluyorduk. Ama şu anda o yıkamacı kapattı ve iş yeri civarında hiç yok yıkamacı. Bu benim yakınlarımda da yok bildiğim kadarıyla. O yüzden Hakan götürüyor hep arabayı yıkatmaya. Bana bir sürü söylene söylene. Bu kadınlar neden arabalarında bu kadar pisler, neden bu kadar pasaklılar, evde bu kadar bize neler yapıyorsun, arabada niye yapmıyorsun falan. Bir dünya söyleniyor valla. Diyor ki yani hayır benlik bir şey yok. Ben zaten kullanmıyorum arabayı ama diyor. Yani nasıl için rahat ediyor? Bence çok da pis değil ayrıca yani. Ne yapayım? Ne yapabilirim yani? Oturup arabanın içinde en konu araba mı temizleyeyim? <laughs> Neyse. Kahvemi yaptım. Oraya koydum. Bir kahve içiyorum ve sonra birlikte temizliğimize başlıyoruz.
Hızlı çekimde gördünüz camlarımı, koltuğun önünü arkasını güzelce sildim. Şimdi bu büyük tarafın perdesi bitti makinede. Şimdi perdeyi takmadan hemen şu peteğine bir tozunu alayım. Perde mis gibi. Şimdi peteği değip de tozlanmasın tekrardan. Şöyle birazcık çamaşır suyu koydum. Tabii ki temizliğimizin vazgeçilmezi. Çamaşır suyu olmasa ne yapacakmışız yani. Şimdi hemen küçük tarafı da sökeriz. O yıkanırken ben hemen buranın perdesini asarım. Sonra koltuğu itekleriz. Kalan tarafları süpürürüz. Buranın büyük camı burası. Şurası bir tık daha küçük ama aynı boyutta sayılırlar. <laughs> Yani çok da bir fark yok aslında. Tamamdır. Şuraları böyle çıkartıp ara ara zaten şu araların tozunu alıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeyeceğim. Şöyle kenarlarından alacağım. Tamamdır. Şurayı da aldık mı? Bitti. Tamam. Bunu hemen kenara saklayayım bezimi. Bezler karışmasın. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama tertemiz oldu. Koltuğu da bu tarafa doğru iyice çektim. Şimdi koltuğu da sileceğim onunla bir tur. Ondan sonra örtüsünü falan sererim. Çek iteklerim. Bitmiş olur. Şimdi size şunu da göstereyim. Geçen gün biri şey demiş, hani perdeyi sökmek derken ne demek istediğinizi anlayamadım demiş. Şimdi bunlar kravözü tül diye geçiyor ve şöyle içinde misinalarla böyle yuvarlak yuvarlak halkaları var. Oralardan ip geçirip bunu bu şekilde yukarı kaldırabiliyoruz işte. Bunun da aynı böyle spor perde gibi şu şekilde bir aparatı var. Bilenler zaten biliyordur da hani geçen merak edilmiş, onun için söyleyeyim dedim. Buradan ipini söküyorum. İşte yaptım be.
Çok şükür. Bu bir tanesiydi kızlar. Şimdi diğerinin de ipini indiriyorum şöyle. Sonra da bunu hemen yapacağım. Öyle hissettim. Tamamdır. Bitti. Bakayım buradan çıkıyor muydu? Çıkıyordu galiba. Hala yumoş kokuyor biliyor musunuz? Ama gelin görün ki tozlu işte yani. Tozlanıyor böyle o tuhaf bir toz kokusu vardır ya. Saatimi de şöyle koyalım. Kaza geçirmesin. Allah Allah. Şimdi ben bunu makineye atıyorum. Ondan sonra da hemen makinedekini alıp geliyorum. Vallahi kollarım titriyor. Ama mis gibi olmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ama şimdi ipleri geçirir miyim bilmiyorum. Belki de geçirmem dursun. Sonradan akşama doğru geçiririm ipleri. Çünkü kollarım çok ağrıdı. Şimdi kalan işlere devam. Kızlar bu camımı da sildim güzelce. Çektim buraları. Şunların tozunu aldım. Bir tek şurası kaldı. Tozu alınacak. Onun dışında her şey tamam. Avizemi de sildim. Hala sallanıyor. Baktıkça başım dönüyor. <laughs> Şimdi buraları da süpürdüm. Sadece buranın yerleri kaldı ve şuranın tozu kaldı dediğim gibi. Vallahi nefes nefese kaldım. Çok fazla bir şey yapmadım aslında. Yani hani öyle çok nefes nefese kalacak ama artık yaş gidiyor herhalde. <laughs> Şimdi buranın perdesine baktım. Bir 20 dakika falan kalmış. O da bitsin. Burayı, bu perdeyi de takarım. Şu ipleri de takacağım galiba. Beklemeyeceğim akşamı çünkü düzgün durmuyor. Şimdi her şey bitip silip her şeyi yerleştirdikten sonra onlar da düzgün dursun ki temizlik yaptığımı fark edeyim. Şimdi koltuğu sileceğim. Şu bezi ıslattım geldim. Şimdi beraber silelim onu. Koymadım. Deterjansız ne kadar gider bilmiyorum. Bu Silva bezi alırken yanında bunun deterjanı da satılıyor. Bu bezde kullanılacak deterjan. Hani güya kimyasal içermiyormuş. Aslında kimyasal içermeyen başka deterjanım var. İçine ondan koysam acaba bir sıkıntı olur mu bilemedim. Neyse. Şöyle birazcık silelim. En azından bir tozu gitmiş olsun. Zaten örtüyle kullanıyorum biliyorsunuz. Ama illaki örtünün yanından, sağından, solundan şöyle dediğim gibi sadece tozu gitmiş olur. Oy, <laughs> çok yoruldum. Şaka ya, gerçekten çok rahat siliniyor. Bu aparat da çok rahat siliniyor. Yani yoksa ki benim kolumun hiç gücü yoktur kızlar. Onun için zaten aldım. Şurada mesela bir yerde bir çikolata lekesi vardı. Bakalım. Size de göstereceğim. Gördünüz mü? Şu. Bakalım.
Çıktı vallahi. Şurada da var birazcık. Bu arada sanırsam bu bezleri çift taraflı kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Şöyle yapalım bakalım. Bu arada makine bitti. Sesini duydum. Ay neyse kızlar, şu bezi bir yıkayayım, ondan sonra şu kalanı da sileyim. Sonra yine görüşürüz. Kızlar vallahi bitti. Görüyorsunuz iplerini de taktım çok şükür. Burayı da taktım. Ama kollarım titriyor. Şu an telefon bile titriyor olabilir herhalde. Misler gibi oldu. Kapıyı da sildim son olarak. Her şey tertemiz olmuş oldu. Böyle dipli köşeli güzel bir salon temizliği yaptık. İşlerim bitti kızlar çok şükür. Ama mutfağa tabii ki de yetişemedim. Artık onu da yarın yapacağız inşallah. Çünkü yani salonu anca bitirdim ya. Çok garip. Hani çok fazla döküntüm yok falan diyordum ama böyle dipli köşeye girince vallahi bir 4 saat falan sürmüş yani. Öyle ki nasıl karnım acıkmış. Sabah kahvaltısıyla duruyordum. Böyle hemen elim ayağım titremeye başladı. Makarna vardı. Hemen onu ısıttım, onu yedim. Ondan sonra Çınar babaannesine gitmişti ablasıyla birlikte. Sonra gittik Hakan'la beraber Çınar'ı aldık. Sonra BİM'e uğradık. Tavuk döner aldık oradan. Hakan ondan istemiş canı. Ondan yapalım dedi. Hakan hatta gelirken balık almış ama balığı yarın yaparız dedik. Öyle yani. Şimdi de oturuyoruz. Sen şu an aç mısın çok?
Hayır, ben şöyle bir tabağa koydum da.
Hazırlık yapıyorsun.
Tabii ki.
Çünkü ben şu an vallahi hiç aç değilim.
Yok yok, şu anda değil ya.
Hı hı. Öyle yani kızlar. Bugünlük videom da bu kadar olsun.
Lütfen lütfen.
Bugünlük videom da bu kadar olsun. Umuyorum keyifle, severek, beğenerek izlemişsinizdir. Sadece salon temizliği oldu. Yarın da inşallah mutfak temizliği olur. Mutfak <laughs> temizliğini yapamayacağım herhalde. Neyse yok, yarın inşallah yaparım diye düşünüyorum. Önce şu balığı halledelim, ondan sonra da mutfağı temizlerim. Balığı muhtemelen öğlen yeriz. Çünkü balıktan sonra mutfağı temizlerim. Mutfağı temizledikten sonra katiyen balık yapmam çünkü.
E tabii kokar. Aynen aynen. Tabii. Dinen sakıncası var zaten.
Öyle bakalım.
Öyle kızlar. Öyleyse şimdiden
Bum!
seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah.
Çınar baba.
Sağlıkla kalın.
Babacığım.
Hoşça kalın.
Sen benim babamsın.